Merhaba arkadaşlar. Selam. Mükü Mutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, Allah'ıma şükürler olsun. Ee, hava çok soğuk. <laughs> Gene söyleyeyim onu. Kızlar bugün e, basit bir tatlı yapacağız. Dedim bir eşim tatlı istiyor. O çok seviyor tatlıyı. Böyle bir uyduralım bir şey. Şimdi bakın bu bardağım benim büyük ya. Böyle bir parmaktan biraz eksik, daha eksik yani şeker koyuyorum. Sonra yine aynı şekilde, bakın aynı şekilde irmik koyuyorum. Bir litre de su, süt koyuyorum arkadaşlar. Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Atayım bunu. Benim eşim çok tatlı seviyor kızlar. Hafta sonu da şam tatlısını yapacağım. Koca bir tepsi yapacağım. Çünkü şey, bir derneğe götüreceğim. Bir de e, dızmana yapacağım. Onu da dernek için yapacağım. Hafta sonu ama. Cumartesi birini yaparım, pazar birini yaparım, pazartesi pişiririm. Bunu böyle karıştırıyoruz. Sürekli karıştıralım dibi tutmasın diye. Çok basit arkadaşlar. Bir de şöyle bisküvim var. Hani elinizde ne olursa hiç fark etmiyor. Benim kakaolu bisküvim vardı, onu kullanacağım örneğin. Burçak olur, normal petibör olur. Fark etmiyor. Kedi dili de olabilir. Ne istiyorsanız yani. Elimizdeki malzemelerle. Zorlama yok. Dedim ya size artık videolarımı kısa tutacağım diye. Ama bunu tabii biraz sürebilir. Kaynama şeyi var ya. Olsun, o kadar da olsun değil mi arkadaşlar?
Ee, bir de bir şey söyleyeceğim. İç, ben e, hani içimdekini sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim daimi abonelerim var sağ olsunlar. Bir tane Şükran ablam var, beni hiç yalnız bırakmıyor. Gülnergiz'im var, beni Almanya'dan, beni hiç yalnız bırakmıyor. Ee, Hatice var. O da hiç yalnız bırakmıyor. Ben herkese destek veriyorum kızlar. Gerçekten sonuna kadar izleyip yorumumu yapıyorum. Ama takip ettiğim e, büyük kanallar var. Onlar bilmiyorum gelmiyorlar. Ee, bir de ben kendimi acındırmıyorum. Allah acınacak duruma da getirmesin. Zaten öyle bir şey olsa da asla acındırmam ben kendimi. Soğan ekmek yerim, pirzola yedim derim. Örnek veriyorum. Kimseye acındırmam. Ama şunu dile getirmek istedim. Hani emeğe saygı olur ya. Hani böyle bir şey karşılık beklediğim için değil. Ee, örneğin ben karşılık beklemeden yapıyorum bunları. Ama insan görünce ister istemez üzülüyor. Siz onlara emek veriyorsunuz. Onlardan bir şey göremeyince üzülüyor insan. Ee, bu kadar. Bunu söylemek istedim. Anlayan anlamıştır umarım. Böyle yani. Ben çok büyük kanal olsam bile örneğin aynı şekilde davranırım arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunu söylemek istedim. Art niyetli değilim yani. İçimden geçeni söylemek istedim. Bir de bende dedikodu yok ya. Böyle action yok. Ondan insanlar bazı kanalları dedikodu için izliyorlar. Ben öyle şeylere girmek istemiyorum. Bana göre değil çünkü. Ben o tür insanlarla yapamam yani. Bilmiyorum. Bunları söylemek istedim. İçimden geldi. Neyse işimize bakalım kızlar. Bu çok kolay arkadaşlar. Yani dediğim gibi elinizde ne varsa e, süsünüz olsun. Ha, irmiğiniz yoksa muhallebi şeklinde de yapabilirsiniz. Nişasta, un, şeker gene. O şekilde de yapabilirsiniz bunu. Bir sürü alternatifler var.
Karıştıralım bakalım. Hava soğuk. Kazak giyiyorum artık biliyorsunuz. Sabah güzeldi aslında, güneşliydi. Geceden baktım yıldız doluydu hava. Hatta oğluma söyledim, yarın hava güzel olacak dedim. Gerçekten de güzeldi ama soğuk vardı tabii ki. Ama şimdi e, ikindi vakti e, soğudu hava bayağı. Peteklerim yanıyor zaten. Kaynar birazdan zaten. Kızlar kaynadı. Oğlum Migros'a gidiyordu da ondan kapattım. Ne alacağım dedi. Şimdi bakın. Şey koyuyorum. Vanilya. Koyabilirsiniz de koya, koymayabilirsiniz de arkadaşlar. Hiç fark etmez. Ama ben koymak istedim. Ee, bir de biraz tereyağı koyacağım parlaklık versin diye. Şöyle az bir şey. Şu kadarcık. Yeterli. Koyu oldu bayağı. Evet. Bu oldu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yani dediğim gibi benim elimde bu bisküvi vardı. Onun için bunu kullanıyorum. Normal sade petibör de kullanabilirsiniz. Şey de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi.
Kedi dili. Ama tabii onu ıslatmanız lazım. Sütle, şekerli sütle. Buna şekerli süt gider ıslatmak için. Ama başka tatlıya kullanırsanız onun tabii ki şeyi var. Şunları açayım da. Koyu oldu benimki. Şimdi bundan biraz şöyle alıyorum. Arkadaşlar böyle az bir şey. Az bir şey dediğim tabanı kaplayacak şekilde alıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Durun böyle sizin yanınıza geleyim ben. Böyle daha iyi. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şu ışığı da yakayım. Böyle tabanını kaplayacak şekilde koyuyoruz. Üzerine spatula ile düzenledim de şimdilik. Hatta bununla yapayım. Bu elime büyük geliyor. Süt de alır mısın? Süt. Aldığı kadar arkadaşlar. Bu kadar alıyor zaten. Şimdi gene koyuyoruz.
Bir de Sevginin Güncesi var. O da, o kızcağız da beni çok, ben onu, o beni çok takip eder yani. Sağ olsun, var olsun. O da Bartın'da yaşıyor. Bunları üstüne yapacağız kızlar. Rondodan geçirip üstüne süs yapacağız. O yüzden sorun yok yani böyle, ee, kırılmasında. Yeterli. Şimdi bunun hepsini dökeceğim bunun üstüne. İrmik ya. Koyu oluyor. Hani böyle normal muhallebi gibi olmuyor. Gerçi o da koyulaşıyor da. Bu böyle tek başına bile yeniliyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor.
Bunu böyle güzelce yapmam lazım. Yani kapatacak üstünü bisküvilerle falan ama olsun. Hı. Çok kaynattım ben bunu oğlumu gönderirken. Böyle kızlar. Çok pişirdim ben bunu ya. Oğluma bakıyorum derken aygazı uçu bıraktım. Ocağa yani. Biraz önce almam lazım da olsun. Şimdi o olacak, çok güzel olacak. Şimdi bunları böyle koyuyoruz.
Dur bakalım bunu yapacak mı? Ne kadar gelecek diye. Evet. Sonra bunu bekleteceğiz arkadaşlar. Ee, bir iki saat dolapta. Bakın böyle. Ha, siz Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Ne bileyim Antep fıstığı da koyabilirsiniz. O granül olanlardan. Ben hala bulamadım kızlar onu. Yani aşağı gittim ama unutuyorum ya. Unuttum yani almayı. Başka işlerim oluyor. Onlara dalınca unutuveriyorum. Bizim burada yok, söylemiştim. Niyetim neydi, ne yaptım? Hiç aklımda yoktu tatlı. Sonra eşim isteyince dedim durmadan sorup duruyor, yapayım bari ona. Bu kadarcık. Temizleyelim şimdi. Kıyısını, köşesini böyle pasaklı pasaklı olmasın. Buraları da dağıttım ama ben onları beş dakikada Beşiktaş yaparım arkadaşlar. İster istemez dağılıyor, ne yapayım yani. Ben sonra bunu şimdi soğuyacak, keseceğim. Üstlerine e, kestiğim dilimlerin tam ortalarına Hindistan ceviziyle şey koyacağım kızlar. Antep fıstığı. E, gösterir miyim? Biraz soğusun bakalım. Ondan sonra gösteririm, olur mu? Ya da göstermesem de böyle işte yani. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bana destek ver, veriyorsunuz tanımadan, etmeden. Ee, buradan tanıdığınız kadarıyla gerçekten sizlere minnettarım. Beni izleyen, yorum yapan arkadaşlarıma, ablalarıma, kardeşlerime. Ee, ne diyeyim? Hoşça kalın, dostça kalın. Öpüyorum hepinizi. Kızlar, göstermeden geçemedim size. Bakın böylecik oldu. Şöyle. Böyle süsledim, kestim. Söylediğim gibi. Bu şekilde oldu.
Göstermeden geçemedim dedim. Göstereyim kızlara dedim. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar tekrardan.